Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi çalışmalar. Acil Matematiğin AYT Matematik Soru Bankası'ndan 3 tane güzel ikinci dereceden denklem sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. İlk sorumuzda demiş ki M, N, P eleman reel sayı, M ve N sıfırdan farklı sayılardır. Mutlak değer M eksi N eşittir mutlak değer M artı mutlak değer N olduğuna göre mx kare artı px artı n eşittir 0 denklemi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar bence şöyle düşünmeliyiz bu soruda. M ve N'nin ikisinin de sıfırdan büyük olduğu durumu, M ve N'nin ikisinin de sıfırdan küçük olduğu durumu ve M ve N'nin zıt işaretli olduğu durumu ele almalıyız. M ve N sıfırdan farklı dediği için M ve N yerine 0 yazmamıza hiç gerek yok. Arkadaşlar M ve N'nin ikisinin de sıfırdan büyük olduğu durumda bakın M'den N'yi çıkartıyorum. Yani iki pozitif sayıdan birbirini çıkartıyorum. Burada bir azalış söz konusu. Eşitliğin sağ tarafında iki tane pozitif sayıyı topladığım için bir artış söz konusu. Dolayısıyla M ve N'nin ikisi birden sıfırdan büyük olduğu zaman buradaki eşitlik sağlanmaz arkadaşlar. Peki M ve N'nin ikisi birden sıfırdan küçük olsa. Böyle olduğu zaman aslında eksi M olacak. M sıfırdan küçük olduğu için N de sıfırdan küçük olacak. Eksi eksi N'den artı N olacak. Buradaki ifade N eksi M'ye dönüşecek. N eksi M'de yine bir azalış söz konusu. Eksi M eksi N dışarı pozitif çıkacak. İki tane negatif sayı pozitif çıktığı için toplayacağız. Yine burada bir artış söz konusu olacak arkadaşlar. Yani ikisinin de negatif olduğu durumlarda eşitlik sağlanmaz diye düşünüyorum. Dolayısıyla M ve N'nin zıt işaretli olması gerekir arkadaşlar. Bakın M ve N zıt işaretli olsa, örneğin M pozitif N negatif olsa M eksi eksi N'den M artı N olacak. Eşittir mutlak değer M artı mutlak değer N. Buradaki ifadeler zaten pozitif çıkacağı için M artı N'deki artış eşitliğin sağ tarafındaki artışı sağlayacaktır. Hatta örnek verelim daha kolay anlaşılsın. Örneğin M 3 olsa N eksi 1 olsa, bakın arkadaşlar ikisini zıt işaretle aldım. M 3 N eksi 1 olsa 3 eksi eksi 1 eşittir mutlak değer 3 artı mutlak değer eksi 1 olarak geldi. 3 eksi eksi 1 4. Mutlak değerden 4 olarak çıktı. 3 artı 1'den gerçekten de 4 eşittir 4 olarak geldi. Demek ki arkadaşlar M ve N'nin kesinlikle zıt işaretli olması gerekir. Soruda hangisi kesinlikle doğrudur demişti. A şıkkında denklemin iki reel kökü var demiş. O halde delta'nın sıfırdan büyük olması gerekir. Delta'ya bakarsak b kare eksi 4 ac'ye p'nin karesi p kare eksi 4 çarpı m çarpı n olarak geldi arkadaşlar. M çarpı n'nin zıt işaretli yani eksi olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burası aslında p kare artı 4 çarpı m çarpı n olarak geldi. Yani burası pozitif geldi. Gerçekten de delta sıfırdan büyük olduğu için arkadaşlar denklemin iki reel kökü vardır ifadesi kesinlikle doğrudur. Yine de diğer şıkları inceleyelim. B şıkkında demiş ki arkadaşlar m artı n eşittir 0. M artı n 0 olabilir aslında. M'yi 2, N'yi eksi 2 alsak, bakın M'yi 2, N'yi eksi 2 alsak 2 eksi eksi 2'den 4, mutlak değeri 4 olarak çıktı. 2, 2, eksi 2, 2 gerçekten de 4 eşittir 4 olarak geldi. Fakat Kesinlikle doğrudur demiş. Az önce m'yi 3, n'yi eksi 1 almıştık. 3 ile eksi 1'i toplarsak 0 yapmıyor. Burası doğru olabilir B şıkkı fakat kesinlikle dediği için sorumuzun doğru cevabı değil. P kare eşittir 4 çarpı m çarpı n demiş. P kare eşittir 4 çarpı m çarpı n. M çarpı n eksi. Bir sayının karesi eksi olamaz. Demek ki C kesinlikle yanlış. Denklemin iki pozitif kökü vardır demiş. Eğer denklemin iki tane pozitif kökü olursa kökler çarpımı sıfırdan büyük olur. C bölü A, N bölü M. N bölü M dediğimiz ifade zıt işaretli olduğu için arkadaşlar N ve M sıfırdan küçük olacaktır. Kesinlikle yanlıştır. Denklemin kökler toplamı negatiftir demiş. Eksi B bölü A yani eksi P bölü M olarak geldi. M için artı ve eksi gibi iki durum söz konusudur. P için herhangi bir şey söylemedim. Demek ki Edirne şıkkı da kesinlikle doğru değildir arkadaşlar. Doğru cevabın Adana olduğunu söylemiştik. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur. İkinci sorumuzda demiş ki arkadaşlar ikinci dereceden ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemi için b eşittir a artı c ise denklemin bir kökü eksi 1'dir. 2b kare eşittir 9ac ise denklemin bir kökü diğerinin iki katıdır. B kare eksi a kare eşittir 4ac ise denklemin kökleri ardışıktır ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar x yerine eksi 1 yazdığımız zaman 0 gelmeli. Burada b yerine de a artı c yazmamız gerekir. Şöyle yapalım o zaman. X yerine eksi 1, b yerine de a artı c yazalım. A çarpı eksi 1'in karesi 1'dir. Artı b yerine a artı c yazdım. Çarpı x yerine eksi 1 yazdım. Artı c olarak geldi. Buradaki ifadenin 0 gelmesini istiyorum. Çünkü x yerine eksi 1 yazdığımız zaman 0 gelmeli bir kök dedik. O halde şöyle yapalım. A eksi a eksi c artı c olarak geldi. Bakın birbirini götürdü her şey gerçekten de 0 olarak geldi. Yani bizim birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülde demiş ki 2 tane b kare 9 tane AC'ye eşit ise denklemin bir kökü diğerinin iki katıdır. Yani ben bir köke k desem diğer kök 2k olmak zorunda. O halde kökler toplamını yazarsak k ile 2k'yı toplarsak 3k eşittir eksi b bölü a, öyle değil mi? Çarparsak k çarpı 2k'dan 2k kare eşittir c bölü a olarak geldi. Birinci ifadede k'yı yalnız bırakırsak aslında k eksi b bölü 3a olarak gelir. İkinci ifadede k kareyi yalnız bırakırsak k kare eşittir arkadaşlar c bölü 2a olarak geldi. Aslında birinci ifadenin karesini alsak k kare eşittir b kare bölü 9 tane a kare olur. Burada da k kare vardı. C bölü 2a'ya eşitti. O halde b kare bölü 9 tane a kare eşittir c bölü 2a'ya arkadaşlar. Bakın bir tane a'yı bir tane a'yı götürdüm, sadeleştirdim. 2 ile b kareyi çarptım. 2 tane b kare eşittir 9 tane a ile c'yi çarptım. 9ac olarak geldi. Demek ki arkadaşlar ikinci öncül doğrudur. Üçüncü öncülde demiş ki b kare eksi a kare eşittir 4ac ise denklemin kökleri ardışıktır. Şimdi arkadaşlar denklemin kökleri ardışıksa yani k ve k artı 1 gibi düşünürsek denklemin köklerini şöyle yazalım. K ve k artı 1 gibi düşünürsek Aslında kökler toplamı ve kökler çarpımını yazarsak bir ifade gelmez. Çünkü K'yı çekemeyiz. Bakın kökler toplamı 2K artı 1. İşte eksi B bölü A eşit. Kökler çarpımı K çarpı K artı 1 eşittir C bölü A eşit. Buradan K'yı çekmek zor gibi görünüyor. Denemedim ama zor gibi görünüyor arkadaşlar. Benim aklıma şu geldi. Köklerin mutlak farkı kök delta bölü mutlak değer A formülü geldi. Hatırladınız mı? Köklerin mutlak farkı. K artı 1'den K'yı çıkartalım. K artı 1 eksi K eşittir kök delta bölü mutlak değer A olarak formül vardı. Burada tabii ki K'dan da K artı 1'i çıkartırız. Sonuç olarak mutlak değerin içerisi ya 1'dir ya da eksi 1'dir. O da 1 olarak çıkar. 1 ile mutlak değer A'yı çarparsak mutlak değer A eşittir kök delta olarak gelir arkadaşlar. Mutlak değer A, mutlak değer A olarak kalsın. Kök delta dediğimiz ifade B kare eksi 4AC'dir. Eşitliğin her iki tarafının karesini alırsam A kare eşittir B kare eksi 4AC olarak gelir. A kareyi bu tarafa atarsam aslında B kare eksi A kare olur. Eksi 4AC'yi bu tarafa atarsam 4AC olarak gelir. Gerçekten de 3. öncül doğrudur arkadaşlar. Yani bizim doğru cevabımız Edirne şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Üçüncü sorumuzda demiş ki öğretmen aşağıda yazılan ikinci dereceden x kare eksi mx artı m eşittir 0 denkleminin köklerini öğrencilerine tam sayı olarak bulmayı hedeflemektedir. Buna göre öğretmenin m yerine yazabileceği sayıların toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar denklemin kökleri x1 ve x2 olsa x1 artı x2 eksi b bölü a'dan m, x1 çarpı x2 de c bölü a'dan m olarak geldi. Aslında denklemin kökler toplamı ile kökler çarpımı birbirine eşitmiş ve köklerin birer tam sayı olduğu söylenmiş. Yani öğretmen tam sayı olarak bulmak istiyormuş arkadaşlar. Şöyle yapalım biz. X1 çarpı x2'nin yanına x1 ile x2'yi de karşı tarafa atalım yani kısacası. 0 eşittir diyelim x1 çarpı x2 eksi x1 eksi x2 olarak gelir. 0 eşittir diyelim x1 parantezini alırsak x2 eksi 1 eksi x2 olarak geldi. Arkadaşlar x1 ve x2 birer tam sayı. Bir tam sayıdan biri çıkartıyorum. Yani başka bir tam sayıyı çıkartıyorum. Dolayısıyla şuradaki ifade tam sayı. Tam sayıyla tam sayıyı çarparsam yine bir tam sayı gelir. Dolayısıyla buradaki ifadenin tamamı bir tam sayı. X2 de bir tam sayı. Hangi iki tam sayıdan birbirini çıkartırsam 0 gelir. Aslında bu tam sayılar aynı olmak zorunda. Öyle değil mi? Yani buradaki ifade k ise buradaki ifade de k'dır. K'dan k'yı çıkartırsam 0 gelir. O halde şöyle diyelim. Bakın x2'ye ben k dedim. X1 çarpı x2 eksi 1'e de k dedim. Biraz daha aşağı kaydıralım. Dedik ki x1 çarpı x2 eksi 1'e de k dedim ben. X2'ye de k demiştim. Aslında x1'i k bölü k eksi 1 olarak yazabilirim. Buradaki k'ya eksi 1 ve artı 1 eklesem aslında x1 şöyle oldu bakın arkadaşlar. K eksi 1 bölü k eksi 1 artı 1 bölü k eksi 1 oldu. Yani toparlayalım. Nerede? Şurada. X1 aslında 1 artı 1 bölü k eksi 1 olarak geldi arkadaşlar. X1 bir tam sayı çünkü denklemin kökü. O halde 1 bölü x eksi 1'in de bir tam sayı olması lazım. Yani k eksi 1'in 1'e tam bölünmesi lazım. 1'in bölenleri eksi 1 ve 1'dir. O halde k eksi 1 ya 1'dir ya da k eksi 1 Eksi 1'dir. K eksi 1 1 ise buradan K2 gelir. K eksi 1 eşittir eksi 1 ise buradan 0 gelir. K 0 veya 2 olabilir. Şimdi K 0 olsa arkadaşlar 1 bölü eksi 1'den eksi 1, eksi 1 ile 1'i topladım 0, x1 de 0 geldi. X1 0 geldi. Zaten x2'ye k demiştik. X2 de 0 geldi. Tamam, x1 ve x2 0 olarak gelir. K2 olsa 1 bölü 2 eksi 1'den 1 bölü 1. 1 ile 1'i topladım. X1 aslında 2 geldi. X2 zaten K'ydı. X2 de 2 olarak geldi. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar bakın kökler çarpımı 4 veya 0 olabilir. Kökler çarpımı 4 veya 0 olabilirse M 4 veya 0 olabilir. O halde 0 ile 4'ün toplamından M'nin yerine yazılabilecek sayıların toplamı 4'tür arkadaşlar. Yani bizim doğru cevabımız Edirne şıkkıdır. Umarım çözümlerimiz açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.